Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de hatırlatmamızı yaparak modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden beni destekleyen herkese çok çok teşekkürler ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün yazmadan ayrı bir model yapımı paylaşacağım. Güzel bir model olacak. Antrasit renginde kum boncuklarım var. 12 dal şeklinde satılan. Bunları bütün tuhafiyelerden kolaylıkla temin edebilirsiniz. 22 numarada tığ kullanacağım modelimi uygularken sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Yeni başladıysanız da 21 ya da 22 numara tığ uygun olur diye düşünüyorum. Sarı boncuğu, sarı ipimi aktardım boncuğumu arkadaşlar. Fakat ipimin renk numarasını yazmamışım, kaybolmuş. Renk numarası söyleyemiyorum. Şimdi ipimizin ucunu alarak modelimize başlayalım. Her zaman olduğu gibi bugünkü modelimde de yine ipimi esnettim arkadaşlar. Şöyle bakın, şu şekilde gerdirerek esneme payını giderdim. O şekilde bütün modellerimi uyguluyorum. Bunu da hatırlattıktan sonra ipimizi tığımızda sabitledik. Bir zincir çektik, böyle bir tur çevirdikten sonra modelimizi uygulamaya geçelim. Şimdi birkaç tane böyle 2-3 tane zincir çekelim. Devamında 5 tane boncuk alıyorum. Yazmadan ayrı model yapıyoruz. Zaman zaman yorumlarda yazmadan ayrı model paylaşır mısınız diye okuyorum yorumlarınızı arkadaşlar. Bugün de buna yer vermek istedim. Devamında 4 zincir, 5 tane boncuğumu sıkı bir şekilde kapattıktan sonra 4 tane zincir çektim. Devamına 3 tane boncuk daha alıyorum. Yapım o kadar kolay ki arkadaşlar, çok da güzel bir görüntüsü var. 3 boncuğumu aldıktan sonra böyle arka tarafa çevirdim 3 boncuğumu. Tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 5 tane boncuk kaydırıyorum. Boncuğumu iki parmağımın arasında tuttum, sıkıştırdım ve zincir şeklinde kapattım. Yine 4 zincir çekiyorum. Tekrar 3 boncuk kaydırıyorum. Boncuklarımı kapattım zincir şeklinde, arka tarafa attım. 4 tane daha zincir çektim. Tekrar 5 boncuk kaydırıyorum. Boncuğumu iki parmağımın arasında tutarak sıkı bir şekilde kapatıyorum. Bu şekilde şekil veriyorum ki ipim daha sıkı olsun. Tekrar 4 zincir, 3 boncuk kaydırdım ve kapattım. Zincir şeklinde arka tarafa attım. Bakın bu şekilde görüntümüz. Arka tarafa attıktan sonra 4 zincir. Ne kadar sıkı çekerseniz o kadar düzgün olur modeliniz. 5 tane boncuk kapattım. Tekrar 4 zincir. Yine 3 boncuk kaydırıyoruz. Boncuğumu tuttum, iki parmağımın arasında zincir şeklinde kapattım. Hemen arka tarafa çeviriyorum. Olduğu gibi bu böyle yaparsanız bakın bu şekilde dönme yapmaz modeliniz. Tekrar 4 zincir, 5 boncuk kapattık. 4 zincir, 3 boncuk kapattık. Arka tarafa çevirdik. Burayı şu şekilde elinizde tutarken bakın tekrar göstereyim. 3 boncuğumuzu kapattık. Bu şekilde iki parmağımın arasında tutuyorum dönme yapmasın diye. Şöyle arka tarafa atıyorum. Yönünü belirliyorum. 4 zincir, 5 boncuk, 4 zincir, 3 boncuk, arka tarafa atıyorum. 4 zincir. Bakın bu sıra böyle arkadaşlar. Şimdi ben bunu kamera arkasında birazcık daha ilerleteyim. Sonra üst sırasına geçelim. Evet arkadaşlar, yeterli miktarda uzattım ben. Şimdi bu formu vereceğiz modelimize. Şöyle ben ipimi koparmadım. Kaldığım yerden geriye döndüm. 2 boncuk bıraktım. İkinci boncukla üçüncü boncuğun ara kısmından girdim. Bir tane sık iğne yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir boncuk arada kalacak şekilde kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Üçlü boncuklar böyle alt tarafa, beşli boncuklar üst tarafta, ipin tarafında kalıyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Yine 2 boncuk atlıyorum. İkinci boncukla üçüncü boncuğun ara kısmından girdim. Bir sık iğne yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Bir boncuk kapatıyorum. Bir tane boncuğum kaldı arada. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar devam ediyorum. 4 tane zincir çektim. Yine geliyorum. Üçlü boncuklar hep alt tarafta kalıyor arkadaşlar. Biz beşli boncuğun tarafından gidiyoruz. İkinci boncuğun ara kısmından girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Yine aynı şekilde kapattım. Ara mesafede 4 tane zincir çekiyorum. Geldim. Yine beşli boncuğun ikinci boncuk arasından kapattım.
3 zincir çektim. Bir boncuk ara kısımda bıraktım, kapattım. 4 zincir. Yine geldim 5 boncuklu noktamdan. İkinci boncuktan kapattım. Bir tane zincir çektim. Sık iğne ile sabitledim. Yine beşli boncuğumuza geçişimi yapıyorum. Sık iğne ile 3 zincir çektim. Bir boncuk ara kısımda bıraktım. Sık iğne ile sabitledim. 4 tane zincirimi çektim. Üst sıramız da bu şekilde oluşuyor arkadaşlar. Şuradaki kalan kısmı da yapalım. Hızlı bir şekilde bu kısmı da bitirelim. Bir sıra daha gideceğiz üstünden. Şimdi zincir çekeceğiz. Şimdi bakın hanımlar. Şöyle düzeltelim yaptığımız yere. Şimdi arkadaşlar ben yine bunun üzerine bir sıra daha gideceğim. Hemen kaldığım yerden geri dönüyorum. Sizler tabi modelinizi bitirdikten sonra bu işlemi yapın. Bu tarafta bakın şöyle boncukların daha görünür olduğu yön sizin düz yüzünüz olacak. Ben şöyle hemen zincirli noktamdan bir defa ip aldım ve girişimi yaptım. İkili trabzan yaptım buraya. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şöyle tek boncuklu noktamdan girdim. İkili trabzanımı yaptım. Tekrar 5 zincir çektim. Bir defa tığımın üzerine ip aldım. Yine aynı şekilde trabzanımı yapıyorum. Burada 5 tane zincir çekiyorum fakat elinizden baktınız ki sıkı oldu. Burada 6 tane de çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendi el ayarıma göre 5 zincir iyi geldi. Bu şekilde ilerliyoruz. Bu sırayı neden yapıyoruz? Bunu yazmaya dikebilmek için. Fakat bunu yapmadan da direkt de dikebilirsiniz. Buradaki tercih size kalmış arkadaşlar. Bu şekilde devam edip üstüne de son sıramızda bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bakın bunu birlikte yaptık. Bütün aşamalarını sizinle. Şurada da daha önceden yapmış olduğum hazırlamış olduğum modelim var elimde. Şimdi bunu yazmayla birleştirmesini arkadaşlar daha önce böyle yazmadan ayrı model yapmıştım. Oradan da bakıp dikebilirsiniz. Bunu isterseniz iğneyle dikin, dilerseniz de zürafa yaparak dikin. Evet hanımlar. Böyle yazma üzerine dikmesini gösteremiyorum sizlere. Çünkü yazmamın kenarına öncesinde krem rengiyle çekmiştim. Tığ battısını yapmıştım. Bu böyle desenli yazma kenarına uygulayacaksanız zürafasını da ipin renginde kullanın arkadaşlar. Ya da sade tek renk yazma üzerinde deneyin. Dikilmiş olsaydı bu şekilde olacaktı yazma kenarında görülseydi arkadaşlar. Evet hanımlar. Yazmaya dikili halini gösteremiyorum. Çünkü ben yazmamı öncesinde kendi zemin rengiyle tığ battısını oluşturmuştum. Eğer böyle desenli bir yazmaya dikecekseniz modelinizi mutlaka kullandığınız iple yazmanızın kenarını tığ battısını yapın. O şekilde dikin, daha bütünleşsin. Ya da ipini kullandığınız aynı renkten yazmanızda kullanarak sade tek renk üzerine de uygularsanız o şekilde de daha şık olur. Daha güzel görünür. Böyle desenli yazma üzerinde de bu şekilde göstermek istedim sizlere. Bugünkü videomda buraya kadardı. Deneyip yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. Umarım yazmadan ayrı model yapın diye yorumlar yazan arkadaşlara da yardımcı olmuşumdur bu konuda. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. Bir başka videoda, bir başka modelde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hoşça ve de sağlıklı kalın.